Evet, herkese merhabalar yeniden. Bugün diyetimizin ikinci akşam yemeğini yiyeceğiz. Ve bunun için ben güveçte zeytinyağlı pırasa yapacağım. Onun için pırasaları yıkayıp doğradım. Üzerlerine havuç, limon dilimleri, biraz zeytinyağı gezdirdim ve karabuğday serptim. Bir avuç karabuğday serptim. Şimdi limonunu da döküyorum. Ve 200 derecelik fırına yemeğimizi veriyoruz. Evet. Zeytinyağlı pırasa güvecimizin yanında yeşil mercimek çorbası yaptım. Bu da protein eksiğimizi tamamlamak için. Evet, buhardan gözükmüyor şu anda. <laughs> Evet, çorbamız pişmiş. Çorbamızı da bütün soğan koydum ben içine. Genelde öyle yapıyorum. Daha çok seviyorum öyle. Mercimekleri yıkayıp bir taşım kaynattıktan sonra kahverengi suyunu döktüm. Bu bizim için belki sindirim sistemimize zarar verebilir diye. Sonra haşladım. Zeytinyağı, tuz ve bütün bir soğan koyarak pişirdim kısık ateşte. Evet. Yemeğimiz pişti. Şimdi servis yapalım. Çok da güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor gerçekten. Yani pırasa sevmeyenler olabilir ama pırasayı böyle yediniz mi bilmiyorum. Şöyle. Evet, yanına da limon dilimimizi koyalım. Şu şekilde. Çorbamız, karabuğday ekmeğimiz ve zeytinyağlı pırasamız. Afiyet olsun.